Evet arkadaşlar, bugün sizlerle sürpriz yumurta açacağız. İçlerinden çıkan çikolatayı da yiyeceğiz. Şimdi ilk çikolatamızdan başlıyorum.
Kapı durdurayım mı?
Niye? Hayır, gayet güzel gidiyor. Evet. Çikolataları yemeden önce sürprizlerimizi yapalım.
Evet.
İlk çıkan ödülümüz altın timsah gibi bir şey.
Ejderha bence.
Bence de benziyor. Evet ve bitmek üzere.
Evet. Takıyoruz. Talimat da burada.
Ve bitti.
Şurada.
Gördüğünüz üzere ilk hediyemiz ejderhaydı.
Dur ben.
İkincisini yapalım.
Bakın burada. Böyle bir şey. Şöyle elimde.
Evet arkadaşlar, ikinci hediyemizden bir vinç çıktı.
Traktör gibi bir şey bu.
Evet, çok garip. Neyse, şöyle koyalım. Tekerlekleri yuvarlanmasın. Ne dersin?
Hı.
Şimdi öncelikle bundan takmayı düşünüyorum. Bunlar güzel gözüküyor.
Evet, takalım.
Şunları takalım.
Tekerlekleriyle takıyoruz.
Hı.
Yapım kılavuzları var. Bunlar sayesinde daha da kolay oluyor işimiz.
Eğer yapamadığımız takdirde oradan bakacağız arkadaşlar.
Zaten uzun uzun
Bu tekerlekleri çıkarttım ki takamıyorum.
o kadar yapmışlar.
Hı. Evet, şimdi ikinci aşamamıza geçelim. Tekerlekler. Aa, kepçeymiş.
Evet. Burada küçük bir parçası var.
Peki bu niye? Bakalım neye benziyor.
Şurada kılavuzdan.
Burada kılavuzdan bakalım.
Neymiş?
İçine koltuk parçasıymış bu. Olamaz. Hepsini tekrar açmam <laughs> gerekecek. Bu tam bir rezalet.
Koltuk var. Evet. Şimdi <laughs> bakalım. Çok şey oldu.
Evet, harika gidiyor. Harika gidiyor.
<laughs> Şimdi evet, burada yine tekerimiz.
Evet, koltuklarını da taktığımıza göre tekerleri takalım.
Evet, kanalımıza like atıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi tekrar ikisini yan yana getirelim.
Bugünlük bu kadardı.
Abi şunun kağıtları alalım. Ve böyle dino şunu da bize.
Hatta ejderhamız çikolatalardan da yesin.
Evet. Görüşmek üzere. El salla abi.
Görüşürüz.